Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verisi zayıf bir yükselişe işaret etti. Amerika'da tarım dışı istihdam beklenenin altında kaldı. İşsizlik oranı ise beklenenden daha iyi geldi. yüzde yedi virgül dörde geriledi. Bu rakam iki bin sekiz Aralık ayından bu yana Amerika'da işsizlikte görülen en iyi rakamlardan bir tanesi. Ama tarım dışı istihdam tarafında aşağı yönlü revizyonlar da var geçmişe yönelik olarak. Bunu da belirtelim. Tabii bunun piyasalar üzerinde hemen etkileri oldu. Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde aşağı yönlü bir seyir oluşurken güçlü dolardan zayıf dolara geçiş yaşandı. Şimdi biz piyasalar tarafındaki etkilerini konuşacağız. Işık F X'e dönerek uluslararası piyasalar uzmanı Ece Pulaş karşımızda. Ece Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bu veriyle birlikte Euro dolar bir otuz üçü kırabilir mi? Altın tarafında bir düşüş vardı, bir toparlanma görüyoruz. Altında yeni bir yükselişin tetikleyicisi olma ihtimali var mı Amerika'dan gelen bu verilerin?
Aslında çarşamba gününden itibaren dataları beklemeye başlamıştık biliyorsunuz. Aynı zamanda merkez bankalarının açıklayacağı, yapacağı açıklamalar ve açıklayacağı faiz oranları beklenmeye başlamıştı. Çarşamba günü tarım dışı istihdam değişimi için e, öncü datalar, tarım dışı A D P tarım dışı istihdam değişimine bakmıştık. Değişimin fazlaca olacağı sinyallerini zaten vermişti. Fakat beklentiler önceki veriye göre çok da fazla kötü gelmesi yönünde değildi. Fakat bugün yüz altmış iki binle gerçekten çok düşük bir rakam açıkladı Amerika. Bunun yanında işsizlik oranının düşmesine rağmen kişisel gider ve giderlerin artıp gelirde de artış olmasıyla birlikte desteklenmiş oldu data. Böylece e, biz yaklaşık üç dört dakika içerisinde bir anda e, Euro dolarda dün başlayan, e, çarşamba ve perşembe günü başlayan doların değer kazanmasına bağlı olarak satış baskısının bir anda yönünü yukarı çevirdiğini gördük. Doların değer kaybıyla birlikte e, tam bir puan üç dört dakika içerisinde yukarı yaptı Euro dolar ve bir otuz bir seksen seviyelerinden bir otuz iki seksenlerin üzerine çıktı. bir otuz üçlerin kırılması mümkün çünkü önümüzdeki hafta daha tepkiler sürebilir. Japonya tarafından, Avrupa tarafından da e, data tepkileri gelmek isteyecek. Tabii önümüzdeki hafta da açıklanacak datalarla birlikte yukarı yönlü hareketin devam etmesi mümkün. E, teknik olarak zaten bir otuz üçün üzerinde kalmayı biz bekliyorduk. Fakat e, Perşembe günü yine Amerika'dan e, Ben Bernanke'nin yaptığı açıklamalara bağlı olarak satış baskısı tekrar artmıştı. Dolayısıyla teknik olarak yukarı yönlü hareketin devam etmesi data desteğiyle de e, şu anda mümkün. bir otuz üç on dört direnci kırılırsa yukarıda bir otuz dörtler hedeflenecektir. Önümüzdeki haftanın ortalarında bu seviyelerden bahsediyor olabiliriz.
E, altın için aynı şekilde satış baskısı yine artmıştı. bin iki yüz seksenlere kadar bugün düşüş gördük altında. Ancak datayla birlikte doların ani değer kaybetmesine bağlı olarak altında da yukarı yönlü hareket hız kazandı ve fiyat yeniden bin üç yüz yirmi bir dolar on seviyesinde seyrediyor. Yukarıda ilk direnç seviyesi bin üç yüz elli teknik olarak. bin üç yüz ellinin kırılması da yine önümüzdeki hafta açıklanacak datalar ve, e, Avrupa ve Japonya'nın da vereceği tepkiye bağlı olarak dolar değer kaybetmeye devam ederse yine bin üç yüz elli direncinin kırılıp bin dört yüz yirmi beş seviyelerinin hedeflenmesi de altında mümkün.
Ece Pulaş, teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için ve kısa bir araya gidiyoruz.